CHP'li belediyelere yönelik 5. dalga yolsuzluk soruşturmasında yeni bir gelişme var. Adliyeye sevk edilen 36 kişiden 4'ü tutuklanmaları talebiyle nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildi.
İBB ve ilçe belediyelere yönelik 5. dalga yolsuzluk operasyonunda gözaltına alınmışlardı. Adliyede ifade işlemleri tamamlanan CHP eski milletvekili Aykut Erdoğdu, Ağaç ve Peyzaj AŞ Genel Müdürü Ali Sukas, eski Beylikdüzü Belediye Başkan Yardımcısı Veysel Erçevik ve Beylikdüzü Belediye Başkanı Asistanı Gürkan Polat'ın tutuklanması talep edildi. 4 ayrı soruşturmada 47 isim hakkında gözaltı kararı verilmişti. 36 kişi gözaltına alındı. 14 ayrı savcı tarafından ifadeleri alınan şüphelilerle ilgili rüşvet, irtikap, ihaleye fesat karıştırma iddiaları ortaya atıldı. Son operasyon suç örgütü lideri olmakla suçlanan Aziz İhsan Aktaş'ın etkin pişmanlıktan yararlanıp yeniden ifade vermesi üzerine başlatılmıştı.